Benim de uyku bastırdı ya. Şey dedin ya, onu hissettim yani. Uykudan <laughs> mide bulantısı.
Uyku hem açlık kanka, yemek de yemedim ki.
Bura bir şey değil miydi lan? Bu Mobile Legends'taki karakter.
Evet, o benim.
Oynuyor muydun mu? Çok.
Hala oynarım. Hala.
Ligin kanka orada.
Efendim?
Ligin ne orada?
Altın.
Oğlum oyunda nasıl altın olabiliyorsun lan? Nasıl kadar düşük bir ligde olabiliyorsun?
Abi yani sıçarken oynuyorum genelde.
Oğlum yapma şunu bana koyayım ya.
Hızlı and Rizeli.
Hı hı.
<laughs> Bahsettiği oyunun ne olduğunu bilmiyorum.
Abi,
Hı.
<laughs>
peki neden and İngilizce'de geri kalanlar Türkçe?
İşte vallahi <clears throat> bazı insanların beynini ufak da olsa yormak için senin de beynin birazcık yoruldu galiba. Bence düşünmemelisin bunları.
Yok, bende 3 hücre var zaten.
Olsun, olsun. Sağlık olsun diyelim.
Sayabilir misin bu hücreleri?
20. 1, 2, 3.
<laughs>
<laughs>
Match found.
Anladım ben.